Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlerle beraber League of Legends e, çerçeve nasıl değiştirilir onu göstereceğim. Ee, ilk olarak e, videonun altında vereceğim linkini. Böyle bir siteye giriyoruz arkadaşlar. Ee, sonra buradan seçiyoruz mesela. E, benim kullandığım bir tane var. Ben bunu kullanıyorum. Kullanıyorum. Mesela şuna bakalım. Bu var mesela. Bu güzel değil. Ee, dediğim gibi seçin. Ee, mesela ben de bakayım. Ben de indiririm belki de. Ee, benim kullandığım bu e, Diamond V bir. Güzel gözüküyor yani oyunda. Sonra iniyoruz biraz daha aşağı. Şurada Download kısmı var. Download kısmına tıklıyoruz arkadaşlar. O zaman ben de indireyim bir de. Download kısmında böyle bir şey indirecek. Sonra biz de League of Legends buraya gireceğiz. Burası tıklıyoruz. Ee, Solution, e, League of Legends, bu Resources, bu bir versiyon tıklıyoruz. Deploy tıklıyoruz bu sefer. Data, Menu, H U D. Bu işte benimki. Sonra bunu alıyoruz. Buraya atıyoruz. Ve bu var. Sonra bunu buraya çıkar diyoruz. Ama ben çıkarmayacağım. Çıkardık. Sonra onu siliyoruz arkadaşlar. Sonra hemen aşağı alayım şunu. League of Legends'a tıklıyoruz. Hemen play ediyoruz. Yani oyunu nasıl İngilizce yapılır onu da e, attım videosunu. Ben şifremi bir saniye. Hemen geleceğim arkadaşlar. Evet, geri geldim. Bir sıkıntı oldu. Ee, neyse. Sonra bir tane um, custom creative um, create game. Start game diyorum. Yes. Hemen bir tane alacağım. Yok ya, beni severim. Join alayım. Şunlar şimdi şurada kalsın. Hmm. Hemen girmesini bekliyorum. Arkadaşlar e, oyuna girsin, ben bir daha başlatayım videoyu. Evet arkadaşlar, geri geldim. Gördüğünüz gibi çerçeve değişti. Yani eskiden, yani bunu yapmadan önce bu değildi. Eğer bunu istemiyorsunuz da eskisini veya yeni bir tane istiyorsunuz, o zaman bunu sileceksiniz.
Learn from your mistakes.
Ve kendiliğinden gelecek zaten o. Neyse. Gördüğünüz gibi çıkıyorum hemen oyundan. İşte o çerçeve böyle oluyor. Ee, Neyse bugünlük de benim sizin teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sizleri seviyorum ve görüşmek üzere diyorum. Bye bye.